KARADENİZ'DEN FIKRA GİBİ BİR OLAYLA devam ediyoruz şimdi de. Samsun'da yaşayan bir aile minibüslerini park etti ama geri döndüklerinde yerini unuttular. Sokak sokak aradılar, bulamayınca da polisten yardım istemek zorunda kaldılar.
Bafra'da kayboldum.
Ha.
Üç saattir arabayla tek tek aradım.
Ha.
Minibüsü park ettikleri yeri unuttu. Sokak sokak aradıkları araçlarını en sonunda polis buldu.
Hiç kimse bizle ilgilenmedi. Ha, polis memuruna gittim, dedi ki sen onu iki dakikada bulurum.
Samsun on dokuz Mayıs'ta oturan aile Bafra'ya gitti. Minibüslerini de bu sokağa park etti.
Bu araba sizin araba değil mi?
He uşağım, bizim araba.
İşlerini hallettiler. Tam döneceklerdi ki minibüsü park ettikleri yeri hiçbiri hatırlayamadı. Bafra kazan onlar kepçe saatlerce aradılar.
Bir daha şimdi buraya ben sizi götüreceğim nereye gitmek istiyorsanız.
Şimdi ne tarafa gideceğim?
Çaresiz ailenin yardımına trafik polisi yetişti.
Esasında buldu.
Buldu mu?
Buldu buldu.
Minibüslerine kavuşan aile derin bir oh çekti.
Bir daha buraya geldiğiniz zaman arabayı park ettiğiniz yeri ya fotoğraflan ya da konum alın, tamam mı?
Gelir miyim daha Bafra'ya?